Öğretmen Ağı'nın Kalkınma Atölyesi ile birlikte hazırlamış olduğu Temel Düşünme Becerileri programına katılmıştım. Daha sonra branşlara ayrılarak argümantasyon tabanlı disiplinler arası düşünme becerileri odaklı ders içerikleri geliştirmeye başladık. Orada Türkçe grubu olarak en çok üzerinde düşündüğümüz ve kafa yorduğumuz sorulardan bir tanesi dil bilgisi konusunun günlük yaşamla nasıl ilişkilendirilebileceğiydi. Ve temalarımız, metinlerimizle nasıl daha anlamlı bir şekilde dil bilgisi konularımızı işleriz ve kurallar bütün olmaktan nasıl çıkarabiliriz diye düşünüyorduk. Ben de geçtiğimiz sene 7. sınıfların değerler temasında böyle bir çalışma yapabilir miyim? Yani temayla dil bilgisi konusunu ilişkilendirebilir miyim diye düşünmeye başladım. Dil bilgisi konumuz zarflar konusuydu. Ve müzakereye alan açan bir tartışmayla başlamak için derse öncelikle şu soruyla başladım. Okulda evcil hayvan beslenir mi, beslenmez mi? Neden diye sordum. Çünkü kendi okulumuzda da çokça üzerine tartışılan bir mesele haline gelmişti bu okulda hayvan beslemek meselesi. Daha sonra kendi yazmış olduğum, bu tartışmadan sonra kendi yazmış olduğum bu uygulama için yazdığım Tekir'in okul macerası diye bir metin vardı. Okulda doğmak üzereyken bulunan bir kedinin öğrenciler tarafından beslenip büyütülmesi ama büyüdükçe de bazı sorunlara yol açmasıydı. Okuldaki idareden de gizli olarak besliyorlardı bu kediyi ve o idarenin öğrenmesini de istemiyorlar. Okuldan yollarlar diye bu şekilde bir metin. Daha sonra bu metni incelemiştik ve hangi değerlere değdiğini, temas ettiğini konuşmuştuk. Daha sonra da rol kartları hazırlamıştım. Bir canlandırma yapmaları için hem idarenin gözünden hem de öğrencilerin gözünden meseleyi ele alabilmelerini sağlamak için. Canlandırmanın ardından da okuldan artık Tekir'in gönderilmeye karar verildiğini, kendilerinin de okul idaresine iknaya yönelik bir mektup yazabileceğini söylemiştim. Daha sonra ikna yönelik yazma çalışması örnekleri de inceledik ve ben isterlerse metinlerinde savunmalarını da güçlendirmek için Tekir'le ne zaman karşılaştıkları, onu ne kadar ilgili büyüttüklerini, nasıl bir bağ olduğunu aralarında, nedenlerini gerekçelendirerek açıklayabileceklerini söylemiştim. Ve öğrencilerin mektuplarını topladıktan sonra teneffüste inceledim ve belirlediğim bazı cümleleri ikinci ders tahtaya yazdım. Ve şu soruyla başladım derse. Bu cümlelerinizin mektuplarınızdaki önemi nedir? Dedim. Örneklerden bazıları, cümlelerden bazıları şunlardı. Biliyorum ki Tekir'i ilk bulduğumuzda getirmeliydik. Onu donmak üzereyken bulduk. Ona her gün düzenli olarak baktık. Biz onu çok sevdik, o da bizi çok sevdi. Güven ortamı olmadığı için okulda size söyleyemedik gibi ifadelerdi. Daha sonra bu cümlelerin öneminden bahsederken bazı ifadelerin altlarını çizmiştim.
Ve cümlelerinizden bu ifadeler çıkarsa ne eksilir diye sordum. Bu cümlelerin, ifadelerin her biri birer zarftı ve öğrenciler tabii ki kendimizi savunamayız, gerekçelerimiz ortadan kalkar, cümlelerimiz eksilir, anlam eksilir, zaman kavramı nasıllık cümlelerimiz için çok önemli gibi ifadelerde bulundular. Ben de kendilerine bu altı çizili sözcüklerin her birinin birer zarf olduğunu, cümlelerimizde sözcük görevi olarak dil bilgisinde birer zarf olduklarını ve her birinin de birer zarf çeşidi olduğunu söyleyip üzerine konuşmuştuk. Bu şekilde bir dil bilgisi konusunu, bir dil bilgisi dersinin işlenmesi öğrenciler için çok değişik bir deneyim olmuştu. Çok da şaşırmışlardı. Ama bütünlüklü olarak bir dersi işlemek aynı zamanda benim de işimi kolaylaştıran bir şey olmuştu. Umarım bu ders örneği gelecek yıl hepimizin sınıflarında daha da geliştirilerek uygulanır ya da yeni çalışmalara fikir açar diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.